Bu videonun sonunda ev almalı mıyım ya da ne zaman almalıyım diye kimseye sormanıza bile gerek kalmayacağını düşünüyorum. Çünkü kararı verecek tüm o büyük resmi, tüm o küresel ve yerel dinamikleri, olayları masaya yatıracağım, konuşacağız. Şimdi konuya Peter Lynch'in o meşhur sözüyle girmek istiyorum. Ev almadan hisseye yatırım yapmayın çünkü 100 durumun 99'unda ev kazandırır. Bu söz sadece bir yatırım tavsiyesi değil, aynı zamanda konutun finansal sistemdeki temel ve sarsılmaz yerini gösteren bir felsefe. Bizim bugün yapacağımız şey de bu felsefenin arkasındaki o mekanizmayı anlamak. Yani konut fiyatlarının neden bu kadar önemli olduğunu, neden sürekli yükselme eğiliminde olduğunu ve bu durumun dünyada, dünya ekonomisinde hangi büyük sorunlarıyla bağlantılı olduğunu anlamak olacak. Unutmayın, finansal ürünlerin hepsi birbiriyle bağlantılı ve bir döngü içindedir ve etkileşim içindedir. Tahvil piyasaları, altın fiyatları, borsa endeksleri, emtialar ve tabii ki konut fiyatları. Birindeki hareket diğerini mutlaka etkiler. Çünkü işin içinde insan vardır. Bu büyük resmin parçalarını birleştirmeden sadece kendi ülkemizdeki konut fiyatlarına bakarak doğru bir karar vermemiz mümkün değil. Geleceği anlamak için evvela dünyanın mevcut durumunu anlamamız gerekiyor. Mesela bugün bir bankadan kredi çektiğimizde, kredi istediğimizde sorulan en temel sorulardan biri şudur. Oturduğunuz ev sizin mi, kira mı? Eğer ailenle berabersen aile fertleri üzerinde bir ev var mı, bir taşınmaz var mı? Kefil kim? Maaş bordron nerede? Bu soru size basit gelebilir ama arkasında çok daha derin bir finansal mantık yatıyor. Bunun nedeni bankanın bizim potansiyel teminatımızı anlamak istemesi. Şimdi bankalar likit borçlanma araçlarını ve bazı finansal ürünleri teminat olarak kabul edebilirler. Ancak konutun modern parasal sistemde çok ilginç bir yeri var. Konut sadece bir barınak değil, aynı zamanda sistemin en güvenilir, en kabul gören ve en kolay likidite yaratılabilen teminatı. Şimdi borsadan bir hisse aldığınızda, bir hisse senedi aldığınızda o hisse senedi bir günde yarı yarıya düşebilir ama bir evin değeri özellikle büyük şehirlerde kolay kolay sıfırlanmaz. Bu yüzden bankalar için konut altın değerinde bir güvence. Şimdi işin küresel boyutuna biraz bakalım. Uluslararası Finans Enstitüsü'ne göre şu anda dünyanın toplam borç stoğu tam 338 trilyon dolar. Okuyamayacağımız rakamlar değil mi? Böyle hani hiç aklımızın ucundan dahi geçmeyecek rakamlar. Ya kardeşim ben sana 2-3 milyonluk ev alınır mı alınmaz mı bunun için geldim. Senin anlattığın şeye bak. Ne yapayım ben dünya ekonomisini diyebilirsin. Dünyanın borcunu diyebilirsin. Ama birazdan bununla ne alakası var biraz bunlara değineceğim. Birazdan göreceksiniz yani. Şimdi dünyanın toplam ekonomisi IMF verilerine göre 117 trilyon dolar. Yani toplam ekonominin neredeyse 3 katı kadar borç var. Dünya bir yılda 117 trilyon dolar değerinde mal ve hizmet üretiyor. Ama insanların, şirketlerin ve devletlerin toplam borcu 340 trilyon dolar civarında. Yani Dünyanın kazandığının 3 katı kadar borç var. Bu da demek oluyor ki dünya kazandığından çok daha fazlasını borç alarak yaşıyor. Ekonomi dönüyor gibi görünüyor ama aslında her şey borçla dönüyor. Ve bu borç faiz ödemeleri nedeniyle hiç durmadan artıyor. Sadece gelişmiş ülkeler 2025'in son çeyreğinde tam 3.2 trilyon dolar faiz ödeyecek. Bu akıl almaz bir faiz yükü. Peki bu devasa borç nasıl yönetiliyor? Aslında yapılan şey ne biliyor musunuz? Borç faizlerinin vadesi geldiğinde devlet tahvilleriyle toplanan yeni borçlarla eski borçların faizi ödeniyor. Ödenen faizler de aslında sisteme yeniden borç olarak giriyor ve bu şekilde borç artışı birleşik olarak kartopu gibi devam ediyor. Buna bizim yaptığımız kredi kartına takla attırmak gibi bir şey diyebiliriz.
Hobele ubele vere vere kalmadı.
Borcu kapatmak yerine sürekli yeni borçla eski borcun faizini ödeyerek topu daha da büyütüyoruz. Bu aslında sürdürülebilir bir durum değil. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Peki bu devasa borç sorununu aşmak için sadece ABD'nin değil, dünyanın önünde iki seçenek var. İkisi de birbirinden zorlu ama bir tanesi diğerine göre biraz daha cazip, biraz daha kötünün iyisi diyebiliriz tabiri caizse. Birinci seçenek kaldıraç azaltma, yani daralma. Bu çok acı verici bir süreçtir. Çünkü bu aşamada krediler duruyor, piyasalar duruyor, işsizlik artıyor. Bu aslında ülkelerin en çok korktuğu şeydir. Çünkü bu durumda halk borç ödemeleri için varlıklarını satışa çıkarır. Varlık fiyatlarının erimesiyle fakirleşme yaşanır. Hükümetler temerrüde düşebilir, bankalar iflas edebilir, iç isyanlar ve hükümet devirmeler yaşanabilir. Hatta ülkeler birbirine olan borçlarını dahi ödeyemeyeceği için savaş bile patlak verebilir. Bu senaryo kimsenin görmek istemediği böyle büyük depresyon dönemleri diyeceğimiz, yani bu dönemleri çağrıştıran bir senaryo oluyor. Bu yolu seçmek siyaseten intihar etmek olabilir diyebiliriz. İkinci seçenek parasal genişleme, yani enflasyon. Bu adımda çok daha fazla para basılıyor. Piyasalar hareketleniyor ancak piyasaya enjekte edilen aşırı para arzı ile enflasyon da yükselmeye devam ediyor. Bu şekilde ekonomideki para miktarı büyür ve dolayısıyla mevcut borçlar değersiz hale getirilir. Basit bir mantıkla şöyle düşünebiliriz. Diyelim ki piyasada 100 birim para ve 50 birim borç vardı. Eğer piyasadaki para 1000 birime çıkarsa ve her şeyin değeri 10 katına katlanırsa borcun reel değeri otomatik olarak 1'e düşer. Borç eritmenin en sessiz ve siyaseten en az maliyetli yolu bu oluyor. Şimdi bu ikinci seçenek acısız olduğu için herkesin tercih etmek istediği bir yoldur. ABD'den son bir yılda gelen ticaret hamleleri ve stable coin yasaları bize bunu gösterdi. ABD bu borç sorununu enflasyon yoluyla aşmak istiyor. Yani parasal genişleme dünyanın rezerv parası dolar olduğu için mevcut sistemde diğer ülkeler de parasal genişlemede ABD'ye ayak uyduruyor. Çünkü ABD para bastığında doların değeri düşer ve diğer ülkelerin ihracatı pahalı bir hale gelir. Bunu dengelemek için Onlar da kendi paralarını basmak zorunda kalıyor. Bu küresel bir enflasyonu tetikliyor. Tamam, şimdi Türkiye'ye biraz dönelim. Parasal genişleme Türkiye'de nasıl yapılır? Şimdi Merkez Bankası parayı bastıktan sonra devlet ve bankalar bu parayı ekonomiye sokmak zorunda. Bu da iki temel şekilde yapılır. Birincisi hükümet harcamaları ile hükümet eskisinden daha fazla harcama yaparsa daha fazla mal ve hizmet satın alır. Harcanan para piyasaya girer. İkincisi bankaların kredileri. Bankalar bol bol kredi dağıtarak parayı piyasaya sokar. Normal dönemlerde krediler daha çok şirketlere verilir ki üretim ve istihdam gücü artsın, daha güçlü olsun. Fakat büyük parasal genişlemelerde tek başına üretimin artması yeterli değil. Şimdi şirketler üzerinden paranın ekonomiye girişi yavaştır. Şöyle düşünün. 10 trilyon TL'yi 100 tane şirkete verip bunların gerçekten üretime dönüşmesi ve ekonomiye dönmesi ciddi bir şekilde zaman alacak. Ayrıca üretimin güçlü kalabilmesi için tüketimin de artması sağlanmalı. Bu sorunu çözmenin basit bir yolu var. Parayı herkese dağıtmak. Bu sayede daha hızlı bir genişleme yaşanır. Halkın krediye erişimi ne kadar kolaysa, ne kadar artarsa piyasaya para girişi de o kadar hızlanır. Bunun ilk yolu temelde ihtiyaç kredileri. Bunlar gelirinize ve varlıklarınıza göre verilir. Fakat Türkiye'de bu oran yaklaşık %50 civarında olan varlık sahibi olmayanların ödeme gücü kısıtlı olacağı için kendilerine kısıtlı bir kredi verilebilir. Çünkü teminatı yoktur. İşte konutun kritik rolü tam olarak burada başlıyor. Teminat sahibi olmayan birine yüksek kredi vermenin tek yolu konut alma isteği. Şimdi şöyle bir düşünelim. Aylık maaşı 50 bin lira olan bir çalışan normalde ortalama 300-400 bin TL civarı ihtiyaç kredisi alabilir. Fakat alacağı konut teminat olarak ipotek altına alınarak aynı kişiye milyonlarca lira kredi verilebilir. Örneğin 3 milyonluk bir evin parasal genişlemede 2,5 milyonu kredi olarak sağlanabilir. Aynı kişi normalde 300 bin TL kredi alabilecekken 2,5 milyon TL kredi aldı. Farz edin ki rakamlar farazidir.
Hobele ubele vere vere kalmadı.
Şimdi o evi satın aldı ve para satıcıya ödendi. Senin harcaman aslında bir başkasına gelir oldu. Bu işlemle piyasada 2,5 milyonluk bir parasal genişleme yapılmış oluyor. Şimdi bu işlemin yüz binlerce kez tekrarlandığını bir düşünün. Bu ekonomiye para enjekte etmenin en hızlı ve en etkili yolu. Konut bu parasal genişleme çarkının en önemli dişlisidir. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Bunun etkileri ne olur? Düne kadar piyasada 100 birim konut ve 100 birim para vardı. Artık 100 birim konut ama 500 birim para var. Yani para bollaşınca talep artıyor. Talep arttıkça fiyatlar artıyor. Bol olan şeyin değeri düşüyor. Kıt olan şeyin değeri artıyor. Dün piyasada olan paranın artık 5 katı var. Doğal olarak her şeyin fiyatı artacak.
Fakat en başta konut fiyatı artar. Neden? Çünkü para ekonomiye konut sektöründen giriyor ve talep orada yaratılıyor. Türkiye ekonomisi inşaat sektörü üzerine şekillenmiştir. Bu nedenle parasal genişlemede ilk beslenecek olan yer burasıdır. Bu sistemin doğasında olan bir şey. Yakın tarihten bir örnek verelim. 2020 tarihinde pandemiden itibaren ABD tarihinde hiç olmadığı kadar hızlı bir şekilde para bastı. Aynı şekilde Türkiye'de de pandeminin ilk etkilerinin geçmesinden itibaren büyük bir genişleme başlamıştı. Pandemide millete bol bir şekilde kredi dağıtıldı. Hatırlayın, telefonlarımıza sürekli mesajlar geliyordu. Hatta bizi arıyorlardı. Uygun faizli krediler teklif ediliyordu. Aynı zamanda konut kredi muslukları açılmıştı. Faizler 0.69 hatta 0.9'ları falan görmüştü. Yaşanan süreçte konut fiyatlarına haftalık hatta günlük zam geliyordu. İşte onun nedeni az önce anlattığım parasal genişlemenin yarattığı talep ve diğer yandan da paranın değersizleşmesiydi aslında. Para bollaşınca insanlar ellerindeki parayı bir değere dönüştürmek istedi ve en kolay, en güvenilir liman olan konuta yöneldi. Bu bir kısır döngü yarattı. Sonra faizler yükseltildi, krediye erişim zorlaştı ve paranın maliyeti arttı. Bu sayede piyasaya sürülen likiditenin emlak sektöründen diğer sektörlere akması hedeflendi. Sonuç olarak her şeyin fiyatı aynı şekilde arttı ve emlak fiyatları 2023 sonrası ucuzlayarak dengelendi. Yani aslında burada balon diyebileceğimiz bir şey kalmadı. Fiyatlar yeni parasal dengeye oturmuş oldu. Şimdi buradan itibaren yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kendi beklentilerimi paylaşacağım. ABD'nin hamleleri parasal genişlemeye gidileceğini gösteriyor. Parasal genişleme faiz oranlarındaki düşüşler ile birlikte gelir. Bu açıdan hem ABD hem de Türkiye'de aylar içinde faizlerin indirilmesini, kredi musluklarının açılmasını bekliyorum. Türkiye gibi pek çok ülkede piyasaya para sürmenin en hızlı yolu konut kredileri. Bana göre ev fiyatları önümüzdeki bu parasal genişleme dönemi öncesi son düzlükte. Konut kredileri açıldığında fiyatlarda pandemide gördüğümüzden belki de daha hızlı bir şekilde hızlı bir yükseliş bu önümüzdeki 12 ila 24 ay içinde görebileceğimizi düşünüyorum. Bu nedenle bence fırsat bölgesindeyiz konutta. Peki altın satıp konut alınır mı? Bu herkesin aklındaki büyük soru. Ben en az 2028'e kadar altın fiyatlarının böyle düzeltme süreçleriyle birlikte yükselişe devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle de altının düzeltme döneminde konut fiyatlarının yükselmesi ciddi bir şekilde fırsat maliyetine neden olabilir. Yani altından beklediğiniz kazancı konutun hızlı yükselişi karşısında kaçırabilirsiniz. Bu nedenle benim bakış açım şudur. Eğer bir evin yoksa konut almak Genişleme başlayıp fiyatlar artmadan önce sağlıklı olur. Fakat zaten evin varsa ve yatırım amaçlı alıyorsan altın ve gümüş tutmak finalde ciddi getiri sağlayacaktır diye düşünüyorum. Burada 2028'e kadar olan bir plandan, programdan konuşuyoruz. Şimdi sadece ince bir ayrıntı daha var. Şimdi bu 2010'lardaki gibi göç dalgası yaşanması halinde o zaman barınma krizi konut fiyatlarını uçurabilir. Yani diğer taraftan kazanayım derken böyle bir şeyin olması, yaşanması insanı pişman edebilir. O nedenle benim evim olmasa barınma ihtiyacımı risklere karşı garantiye almak önceliğim olurdu. Şimdi pek çok kişiye tuhaf gelecek, hatta ekonomistlerin çoğu fırsat maliyeti nedeniyle yanlış görse de bence her insanın bir evi olmalı. Bu bir lüks değil, bu bir yatırım aracı değil, bu bir temel ihtiyaç, barınma ihtiyacı. Ben bunu 26 yaşımda anladım, idrak ettim. Dünya üzerinde bir barınağa sahip olmak en temel ihtiyaçlardan birisi. Ev almayıp yatırım yaparım, kirada otururum diyenlerin geçmişte çok fazla bir şeyle pişman olduğu görülmüştür. Ama ev alana pişman olduğunu görmek çok zor, hatta imkansız yani. Çünkü yatırım bir noktada risktir ve size garanti kazanç vermez. Eskiden ben de aslında bu kafadaydım. Yani ya kardeşim bu dünyaya bir kere geliyoruz. İşte bir ev alınır mı, arsa alınır mı, işte bu kadar yılını boşuna heba edilir mi? Ama işte borcun yani kaldıracın gücü burada yatıyor. Git o parayla işte o kadar para ödenir mi? O parayı yatırım yap, daha fazlasını kazanırsın, kira ödersin, daha iyi. Fakat evdeki hesap her zaman çarşıya uymuyor. Bir barınağa sahip olmak her şeyden ziyade bir kafa rahatlığı getiriyor insana. Ev sahibiyle her sene görüşülen zam muhabbeti, işte kira muhabbeti, çöp atığı muhabbeti, ıvır zıvırlar. Ev satılır mı acaba? Ev sahibi acaba başka bir şey niyetlenir mi? Oğlunu acaba evlendirecek mi?
Allah'ım yardım et ya sabır. Ya sabır! Ya sabır artık yeter!
Bunun gibi şeyler insanı yıpratıyor. Yani kiradayken insan bir emanetçi. Yani o senin evin değil. İşlerin yolunda olduğu ve kiranı ödeyebildiğin müddetçe oturabilirsin. Ama gün gelir işler bozulur, para suyunu çeker, kiranı ödeyemezsin. Dosttan kaçar hale gelirsin. Ama bir evin varsa abi kapını kapatırsın, soğan ekmeğini yersin. Kimse senin düştüğünü bile bilmez, görmez. Ha bir de şöyle bir şey var. Oturmak için alınan ev yatırım olarak görmemeliyiz. Açık söyleyeyim. Ev sahibi olmak psikolojik bir rahatlık sağlıyor. Yatırım kararlarını daha sağlıklı bir şekilde verebiliyorsun. Yani demem o ki evi olan bir kişi eğer bir heyecan aramıyorsa, canı sıkılmıyorsa sağlam adımlar atabiliyor bu sayede. Yani canı sıkılmıyorsa derken işte ev satıp böyle bir kripto, ne bileyim bir ticaretle uğraşayım falan, böyle şeylere hiç gerek yok.
Bu şeyleri böyle kendi evine alıp daha böyle sağlam ve sakin kafayla düşünebilirsin. Tabii siz buna katılmayabilirsiniz. Bunlar benim kendi tecrübe ve fikirlerim, düşüncelerim. Buraya kadar anlattık, konuştuk. Videoyu dinlediniz. Teşekkür ederim. Sizin bu konu hakkındaki fikirleriniz nedir yani? Ev almak sizce temel bir ihtiyaç mı? Önümüzdeki aylarda, önümüzdeki sene konut fiyatları ne olur? Artar mı sizce? Yorumlarda lütfen benimle paylaşın, beni destekleyin. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar, hayırlı kazançlar. Görüşmek üzere.